Her kolonide sadece bir adet bulunur deniyor ama bazen bakıyorsunuz arkadaşlar e, e, bakımlarda peteğin bir tarafında eski ana, diğer tarafında yeni ana var. E, bunlar savaşacaklar, ellemeyin. Birisi gayet büyük ihtimalle yenisi kalacak. Veya bazen nasıl oluyor? İlk çıkan ana arı diğer ana arı memelerinden anaların çıkmasına izin vermiyor. Hemen onları iğneleyerek öldürüyor arkadaşlar. Bunun gibi. Yani rakip istemiyor kendisini arkadaşlar. Ben diyor buranın şeyi benim.
Anası benim diyor.
Benim borum ötecek diyor.
Aga değil mi?
Evet. Kraliçe benim diyor. Evet. Yani döllenmiş yumurtalardan meydana geliyor arkadaşlar. on altı günde çıkıyor kuluçka süresi on altı günde. E, gözden çıktıktan işte beş altı gün sonra veya işte bir hafta içinde eşeysel olgunluğa gelerek çiftleşme uçuşuna gidiyor. E, çiftleşme havada on on beş e, metre yükseklikte oluyor arkadaşlar. E, işte saat genellikle öğleden sonra ikiden sonra oluyor. Havanın güneşli, rüzgarsız e, bir havada. Dediğimiz gibi havada çiftleşiyorlar. İlk derslerimizde de söyledik biliyorsunuz. İşte büyük çadırların içine almışlar. Değişik şeylerde, kapalı alanlarda anarıyı çiftleştirmeye çalışmışlar. Hayır. Genetiğinde, yapısında havada uçarken çiftleşiyor. Ortalama sekiz on erkekle çiftleşiyor desek de bu literatürlerde on beş on yediye kadar çıkıyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi hepsinden aldığı sperm kesesinde işte altı milyona yakın sperm var. Hatta daha fazla, diğeri dışarı çıkıyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi beş altı milyon sperm e, ve bunu e, sperm kesesinde işte ana arı çiftleştikten sonra geliyor. Her e, erkekle çiftleştikten sonra e, çiftleştiği erkeğin, e, erkeğin üreme organı ana rahmi tarafından tutuluyor. İşte diğeri e, ana çiftleşeceği zaman diğer erkek diğerini çıkarıyor. Kendi çiftleşiyor. Bunun gibi en son çiftleştiği erkeğin çiftleşme organıyla geliyor. Bakın burada bir işaret var arkadaşlar. Çiftleşme işareti. Bir anlamda kovanı diyor, ben diyor çiftleşip geldim, rüştümü ispat ettim. Ee, hemen zaten kabulleniyorlar. O parçayı çıkarıyorlar. Ee, ısıtma, sıvazlamayla. Ee, evet, e, bir saniye.
Çiftleşmeyeni öldürüyor mu?
E, sperm kanalındaki e, spermler e, sperm metekaya geçmiş oluyor arkadaşlar. Burada da daha önce de söylemiştim size konu olduğunda spermler arkadaşlar karışık şeklinde değil, katman katman. İşte birinci erkekten aldığı sperm iki, üç ve bunu sırayla kullanıyor, ikiye geçiyor.
O sırayla.
Bunu da nereden anlıyoruz? İşte bazen diyorlar ki hocam diyorlar işte bizim arı siyahken şu kovanın bir bakıyoruz diyor arılar diyor işçi arılar sarıya dönmüş. Demek ki ne olmuş? Havada e, İtalyan erkekle de çiftleşmiş, onun spermini kullanıyor. E, yani böyle bir genetik varyasyon daha hızlı görüşülüyor arkadaşlar arı genetiğinde. E, bunun gibi beş yedi yıl yaşayabiliyor dedik, yaşayabiliyor. Fakat biz e, teknik arıcılıkta arkadaşlar iki yılda bir anayı değiştireceğiz. Ki gezginci arıcılık yapıyorsanız, işte yılda dört yere gidiyorsanız, ana arıyı dört bahar yaşatıyorsanız, ana arı gittiği o dört yerde ne yapıyor? Yumurtluyor sü- sürekli ve sperm kesesindeki spermler daha çabuk, daha hızlı e, tükeniyor. O zaman da bakın her yıl ana arıyı değiştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Günde bin beş yüz iki bin yumurta atıyor dedik. Evet.